Herkese merhaba arkadaşlar, ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir içerik paylaşacağım. Benim sürekli kullanmış olduğum Farmasi'nin transparan pudrası yere düştü ve kırıldı, paramparça oldu ve artık şu an kullanılmayacak halde. Ama biz bunu ne yapacağız? Çöpe atmayacağız, değerlendireceğiz. Bunu nasıl eski haline getirebiliriz? Onu paylaşacağım sizinle. Umarım videomu beğenirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi öncelikle benim pudram bu şekilde bayağı bir kırıldı, parçalandı. Şu an kamerada net belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı paramparça hale geldi. Şimdi bunu nasıl eski haline döndüreceğim onu paylaşacağım. Bunu için ilk başta bir çay tabağı ya da herhangi bir kap, ona ihtiyacınız var. Bunu buraya dökeceğim. Bunu böyle kenarıya alıyorum. Bir diğer malzememiz de kolonya. Herhangi bir kolonya kullanabilirsiniz ama kokusunun kaldığını duydum. O yüzden ben elimde şöyle çanta boy bir Dalin kolonyası var, bebek kolonyası. Onunla yapacağım. Sizin elinizde yoksa ya da koku hassasiyetiniz de yoksa normal limon kolonyasıyla da yapabilirsiniz. Bir de çay kaşığına ihtiyacımız var. Çünkü bunu un ufak hale gelene kadar parçalayacağız. Pres işlemi yapabilmemiz için tamamen toz halinde olması gerekiyor. Böyle parçaların olmaması gerekiyor. Şimdi hemen ben bunu böyle ezmekle başlıyorum. Şöyle kaşığın arka tarafıyla da yapabilirsiniz. Ben şöyle ilk başta kaşığın böyle dik tutarak iyice parçalanmasını sağlayacağım. En son kaşığın arka tarafıyla da onları bastıracağım. Böyle çünkü parçalamak çok daha kolay oluyor. Bu arada ben bunu ilk defa yapıyorum. Yani daha önce hiç böyle bir presleme işlemi yapmadım. Sonucu nasıl olacak, ne yapacağız, ne edeceğiz onların hepsini birlikte göreceğiz. Böyle içerisinde hiçbir şekilde bunun küçük parçalar kalmaması gerekiyor. Hepsinin tamamen toz haline gelmiş olması gerekiyor. En dikkat edeceğimiz şey bu. Bir de bu transparan pudrayı da çok <laughs> seviyordum zaten. Düşüp kırılması beni bayağı üzdü. Ben bu konularda çok sakarım ya. Böyle bir şeye hiç şey yapamıyorum yani. Sürekli düşüyor makyaj malzemelerim, kırılıyor. Çok özenli ve dikkatli değilim aslında bu konuda. Ama dikkat etmem gerekiyor. Far paletlerim falan da çok kırıldı ama işte onlara yapacak bir şey yok. Aslında bunun da yarısından fazlası gitti. Yani yere toz oldu, döküldü. O yüzden onları alamadım. Alabildiğim kısmı sadece büyük parçalarıydı. Şimdi böyle çay kaşığının arkasıyla böyle güzelce presliyorum, eziyorum böyle güzelce.
Şöyle kenarlardakileri topluyorum. Daha sonra şimdi kolonyamızı ekleyeceğiz. Ne kadar ekleyeceğimiz hakkında bir fikrim yok ama böyle çamur kıvamına gelene kadar, yoğun bir kıvam olana kadar ekleyeceğiz. Şöyle ilk başta azar azar başlayın siz de, çok dökmeyin. Şöyle az bir şey döküyorum. Yalnız bunun kokusu kalırsa gerçekten efsane bir pudram olmuş olacak. Dalin kokulu transparan pudra. Şöyle birazcık daha ekliyorum. Ve daha da eklemeye devam ediyorum. İstediğim kıvama gelmedi sanki. Daha hala toz gibi geliyor. Birazcık daha kıvamının cıvık olması gerekiyor. Evet, şimdi oldu. Evet, şimdi bu boş kabı çıkarttığım, döktüğüm kabını temizliyorum, siliyorum. Evet, bakın kıvamı böyle bu şekilde oldu. Benim ürünüm de az olduğu için içinde biraz çok anlaşılmıyor ama şimdi bunu bu kabın içerisine boşaltacağız.
Şöyle özellikle köşe kısımlarına iyi bastırıyorum. Oraları iyi bir şekilde presliyorum ki oralardan çıkmasın diye. Şimdi şöyle son kez bir de parmağımla geçeceğim üstünden. Aynen, parmakla yapmak daha iyi oldu. Çok daha iyi oturttum ürünü içine. Bir de kaşıkla biraz parçalanmalar falan oluyordu ama parmakla yaptığınızda o tarz şeyler olmuyor. Evet, bence oldu. Son düzenlemelerini yapıyorum. Şimdi şöyle kenarlarını temizleyeceğim. Temiz bir görüntüsü olması için tekrardan. Pudramın son hali bu şekilde. Tabii ki de dümdüz bir şekilde <laughs> olmadı. Ama elimden geldiği kadar da düzeltmeye çalıştım. Şimdi ben bunu buzdolabına koyacağım. 1 ya da 2 günde kuruyormuş. Ne zaman kurursa da tekrardan sizinle paylaşacağım. Şu anda bayağı bir dalin kokuyor. <laughs> Çok güzel. İnşallah hep bu dalin kokusu kalır diyorum. Çünkü ben dalin kokusunu gerçekten çok seviyorum. Şimdi ben bunu buzdolabına atayım. Daha sonrasında pudram kuruduktan sonra son halini tekrardan sizinle paylaşırım. O zaman görüşmek üzere. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. 2 günün sonunda durum bildirmesi yapıyorum. Pudram çok güzel bir şekilde kurudu. Eski yapısını aldı, yapısında hiçbir değişiklik olmadı. Bir gün buzdolabında bekledi, bir gün de dışarıda bekledi. Yani buzdolabında bekletmek ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü benim buzdolabında beklediği zaman hiç kurumadı ama dışarıya aldığımda yarım gün içerisinde kurudu. Benim aktaracaklarım bu kadar size. Pudramın şöyle görüyorsunuz gayet kuru görünüyor. Şöyle yapısı da şöyle bayağı bildiğiniz pudra gibi. Yalnız şunu belirteyim. Kokusu bayağı ben Dalin kolonyasıyla yaptığım için şu an bayağı <laughs> buralar Dalin kokuyor. O yüzden siz de kullandığınız kolonyaya dikkat edin. Sevdiğiniz bir koku olsun. Çünkü kokusu ciddi olarak kalıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Siz de bu şekilde kırılan pudranızı, allığınızı, highlighter'ınızı bu şekilde eski haline döndürebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.